Kuşum kardeşim sırasını bana verdi. Bu arada onun misafiriyim. Gül Güzel'in davet etmesini bekliyordum. Herhalde Gül Güzel beni unutmuş diye düşünüyorum. Ee, davet etmediğine gibi bilhassa benim Facebook'umda da yani eklidir. Orada doğum günü e, kutlamaları var. Kimin doğum günüdür diye e, seslendim ama teşekkür ederim. Hayalim iki gözümün çiçeği. Fakat aksi, mari, mari çok da seksinlikleriniz var, okuyamıyorum ben biraz. Kusura bakmayın, teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> Uslu durmuşlar. Aynen. Ben e, bu arada doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İyi ki varsın gülüm. İyi ki seni tanımışım. İki gözümün çiçeği. Düşman beni çağırdı. Keşke her düşman da can kuşum gibi düşman olsaydı. Biz hem düşmanız hem dostuz. İyi ki can kuşum da var. Can kuşumu çok severim. Gül güzeli çağır dedi. Gül güzelin ağzı dili yok mu kendisi çağırsın beni, sen beni çağırıyorsun. Şimdi şimdi şey ettirme yani, onu bana yüceltme yani. Kurban oldum. Hadi bakalım bir hareketli yapalım mı? Hareketli olsun. Ben gerçi damarcıyım, damar okurum da. Hareketli olsun ya. Biraz böyle oynayalım, değil mi? Ee, Cano sen de hoş geldin. Elfida'yı da ben çağırdım. Elfida da davetiye gitmiş ama kimden davetiye geldiğini de bilmiyor garibanım. Kıyamam ben sana, kurban oldum. Haydi bakalım bir hareketli yapalım. Julie, Julie, Julie sen o ağzını burnunu yerim ya. Sen daha burada mısın kız? Vallahi da ben senin yerinde olsam şimdi torun sahibi olmuştum. Şimdi doğurmuştum, torun sahibi olmuştum. Aa da hayalimi de gördüm. Çok da mutlu oldum ya. Haydi bakalım. Hele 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 maşallah diyelim. Haydi bakalım. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya gel gidek. Güzel derler hele kardeş kalk gidek.
Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler, hele kardeş kalk gidek.
Hele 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 maşallah diyelim. Güzel bir alkış gelsin Gül güzeline. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından naz olur, hele kardeş kalk gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından Naz olur, hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler, hele kardeş kalk gidek.
Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler, hele kardeş kalk gidek.
Evet, güzelliklerinize sağlık olsun. Adana'nın ovası, yaz bahardır havası, şen olur hep yuvası, hele kardeş kalk gidek. Adana'nın ovası, şen olur hep yuvası, hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler, hele kardeş kalk gidek.
Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya gel gidek. Adana güzel derler, hele kardeş kalk gidek. Hele kardeş kalk gidek.
Evet, bu eser Adanalıların eseri, Adana'dan sizlere geldi. Güzel yüreklerinize, emeğinize sağlık olsun. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada tekrardan gül güzeli, iki gözümün çiçeği, nazarım, canım benim bir tane maşallah. Gül güzeli toplamış güzelleri, hatunları. Maşallah, Allah kaderlerini, bahtlarını açık eylesin inşallah. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun sizde. Cüdi, teşekkür ederim canım benim. İki gözümün çiçeği, sağ olun, cansın.
Ay <laughs> gidek gidek Ömrüm ablaya gidek. Ablacığım yüreğine gönlüne sağlık olsun. Ne güzel de okuyorsun öyle maşallah kırk bir kere ablama. Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum şimdi. Yalana gerek yok. Böyle bir geceyi hazırlayan Asalet ablam ve özellikle Maybem'e çok ama çok çok teşekkür ediyorum. Tabii gölgede dahil. Üçünden Allah razı olsun. Benim böyle bir gece olacağından açıkçası haberim yoktu. Ee, <laughs> ya ne diyeceğimi şaşırdım. Şu an e, hatta dedim ki bu cadıların saçını başını yolacağım. Çünkü ben şimdi böyle tamam da yanaklarım kırmızı kırmızı oluyor. Artı teşekkür teşekkür diyorum. <laughs> Biraz zor oluyor <laughs> yazamayınca. Mikro konuşmak kolay da.
Böyle sürekli teşekkür ederken yazarken zor geliyor bana. Dilacığım hoş geldin. Allah razı olsun bir tanem. Biliyorsunuz yazmam biraz kötü olduğu için ister istemez iki parmak yazdığım için yıllardır olmayan bir şey. Valla e, ben şu an çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim hepinize. Bu arada Maybem sırasını verdi. Allah razı olsun her birinizden. Yaşlandık. Yapacak bir şey yok. Yaş geçiyor, iş bitiyor. <laughs> Ama cidden çok teşekkür ederim. Ablam da gelmiş. Çok abla, e, açık ve net söylüyorum. Hani seni de burada görmek çok güzel. O güzel sesini, yorumunu. Ablam da harbi güzel okuyor şarkıyı. Ne yalan söyleyeyim, ben ablamdan böyle bir performans çok çok uzun yıllar önce tamam tanırdım ederdim ama beklemezdim yani. Ama harbiden kendini çok güzel geliştirdi. Artı dinletiyor yani. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Asalet ablam olsun, Aksim olsun, aşkım olsun. Ya burada bulunan herkese çok teşekkür ederim. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu an tutuldum kaldım. <laughs> Doğruyu söylemek gerekirse biraz ben bu tarz konularda azıcık şeyim. <laughs> Mesafecim, canımsın benim. Teşekkür ederim Jülim. Sen de iyi ki varsın bir tanem. Hayalim sen de öyle. Hayal diyor ya, ne diyeceğimi bilemiyorum falan. Hayaldeki cümleler aslında bitmez ama <laughs> o da tıkandı. Valla, e, gerçekten bu geceyi düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizlerden. Ya farklı bir duygu, cidden söylüyorum. Her ne kadar sanal da desek adına, ciddi anlamda söylemek gerekirse sizlerin varlığı güzel. Allah'ım hepinizden ama hepinizden razı olsun. otuz altı yaşına girdin. Yaşlandık yani, yapacak bir şey yok. Yaşımız ilerliyor. <laughs> Buna da bin şükür. İyi ki varsınız ama iyi ki sizleri tanıdım. E, diyorum ya, e, sizlerle olmak güzel. Her ne kadar sesli platformu da olsa sizleri burada tanıdım. Bir de abla diyorsun ya, hani ben, e, şöyle bir şey söyleyeyim, açık konuşmak gerekirse Maybem'le Asalet ablam ve Gölge bana sürpriz yapmışlar. O pastayı yolladılar eve. Ben onu görünce bir böyle tabii ki ister istemez etkilendim. Etkisinde kaldım. <laughs> Onu paylaştım aslında Facebook'ta. Yani, e, gece olacak diye haberim yoktu. Ben bu cadılara dedim ki sakın böyle bir şey hani yapmayın. Çünkü ben yazarken teşekkür teşekkür derken kime yazacağımı bilemiyorum. <laughs> Ortalık karışıyor yani, bir değişik bir şeyler oluyor. O yüzden hani şimdi olur ya, selamını alamadığım olur, üzülür kırılır falan. Ya da yazısını görmediğim olur. Hani bunlar da ben biraz hassas olduğum için ister istemez elimde değil. Ben dedim ama bunlar beni boşuna çağırmıyor. Bir şey var ama dedim yani kesin. Hatta şuradaki cadı Maybe'nin bir saçını başını yolacağım yani, kuaföre gitmiş kendisi. Bir bozayım da <laughs> kendine gelsin.
Ya çok güzelsiniz. Tek kelimeyle hepiniz çok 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 harikasınız. Hepinizden Allah razı olsun. Bu arada beyler sizlere de teşekkür ederim. Sülo sana da aynı şekilde. Şaka maka hepinize takılıyorum ama hepinizden Allah razı olsun. Ay ne diyeceğimi bilemedim şu an. Ya ne denir böyle bir durumda? <laughs> Asıl siz konuşuyorsunuz. Siz ne diyeceğinizi bilmiyorum falan yapıyorsunuz. Ben bilmiyorum asıl ne diyeceğimi. Teşekkür ederim bu arada. Vallahi hepinizden Allah razı olsun. Bu arada fon da çok hoş olmuş. Teşekkür ediyorum yine. Gülo diyor, V P bak diyor. Bir arkadaşımız da bilmiyorum hesaba iki yüz T L bir miktar gelmiş. Kim attı onu bilmiyorum. Ee, sesin hani ismi yazmıyor. Kim o bilmiyorum ama o kişi de buradaysa ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Allah kesesine bereket versin ama böyle bir şeye gerek yok. Çok teşekkür ederim cidden. Sağ ol. Hani düşünmen tabii ki yeter ama ricam böyle şeyler yapmayın. <laughs> Gerek yok, olur mu? Tek ricam sizlerden burada olmanız bana yeterli zaten. Bu arada mobilden de beni dinliyorlarmış. Mobildeki herkese de selam olsun. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi kim atmış bilmiyorum ama kim atmışsa kesesine bereket, ama lütfen rica ediyorum böyle bir şey yapmayın. Ben, e, <laughs> sizin varlığınız, burada olmanız bana yetiyor. Gerek yok yani öyle bir şeye. Ya V P'ye bakıyorum da nesine bakacağım onu anlamadım. Şimdi benim kafamı karıştırıyorsun Sülo. Yok yok öyle bir şey lütfen yapmayın, rica ediyorum. Hani ben hep şunu söylüyorum. Sizlerin burada olması, sizlerin varlığı. Ya birlikte aynı ortamı paylaşmak bana yetiyor zaten. Her zaman da söylüyorum. Şuradaki güzel ekip, kadro. Sevilmek kadar güzel bir şey mi var yani? Sizler tarafından sevildiğim için bu bile bana yetiyor. Yeter yani. Allah razı olsun her birinizden, ne diyeyim yani. Ama lütfen rica ediyorum, o arkadaşım kimse bana bir dönüş sağlasın. Böyle bir şeye gerek yok. Çok teşekkür ediyorum. Ben, e, onu geri aktarmak istiyorum. Tamam, iyi niyetlisin ama lütfen rica ediyorum beni kırma. Eğer buradaysa tabii kendisi. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum. Teşekkür ederim. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bak burada benim nazarım var. Eftelya'cığım hoş geldin. Çiçeğim bu arada sen de. Dila ablacığım hoş geldin. Böyle bir günde burada olmak, burada sizi görmek ne güzel. Valla, e, mobilde kim beni dinliyor onlara bilmiyorum ama onlara da teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkürler arkadaşlar. Hep beraber geçirmek ümidi dileğiyle inşallah. Ay ne diyeyim, ismini zikretmediklerim var mı? Benim idealim nerede? <laughs> Gürkan abim nerede? Buradalar mı? Onları göremedim. Valla onlara da çok teşekkür ediyorum. Hepsine selam olsun. Ben, e, ne yapayım şimdi? Mikrofonu size vereyim. Siz devam edin. Tamam ablacığım, okuyacağım ben onu.
Amin canım ablam. Teşekkür ederim. Gördüm şimdi. Çok teşekkürler. Neyse ben e, diyorum ki Ömrüm abla, hani şu mikrofonu alsan, bize bir canlı yapsan yine nasıl olur? O güzel sesinle, o güzel yorumunla, vallahi bak ciddi söylüyorum yani senin bu mikrofonu alman lazım. Efendim Tarık abicim. <laughs> Vallahi ben e, sıramı sana vermek istiyorum açıkçası. Ne güzel söyledi değil mi az önce? Senin mi asaletin mi doğum? Odada yazıyor Tarık amca. Ah ömrümü yedin Tarık amca. Bak ne diyor? Varlığı güzel olan, iyi ki doğdun, iyi ki varsın gül güzeli diyor. O benim. Bak o benim. Benim doğum günüm bugün. Ayın onunda Eylül on, unutmayın. Benim günüm. Benim doğduğum gün. <laughs> Yani bazılarının pişman olduğu, ettiği ya da edeceğini sandığı gün ama yapacak bir şey yok yani. Bazıları çok sevindi, bazıları çok üzüldü ama ne yapalım yani. <laughs> Allah da bugünü bize nasip etmiş. Yani e, beni doğuran annenin ellerinden öperim. Allah razı olsun. İyi ki benim annem, iyi ki benim ailem, iyi ki varlar. Bu arada Ercan sana da teşekkür ederim. Ayrılıkçım, hoş geldin sen de aramıza. Komşu kızım sana da teşekkür ederim. Aha Cansu'yu gördüm bak. İşte böyle göremiyorum. Yazın yazın panele dönün. Cansucuğum sana da çok teşekkür ederim bir tanem. Evet ne yapıyoruz o zaman? Ablama mikrofonu e, verelim. Ben kekelemeye başlayacağım. İdare edin. Bir dakika size bir ses dinletebilirim herhalde. Abla dinleteyim mi?
Alo.
Alo.
Gülüm merhaba.
Merhaba merhaba ablacığım.
Ben yazdım yazdım okuyamadım. Vallahi doğum günün kutlu olsun. Allah'ım gönlüne göre versin Rabbim. Yolunu bahtını açık etsin. Kalbinde ne varsa ona versin. Evlatlarını en hayırlı evlatlardan nasip eylesin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim ablacığım. Allah razı olsun. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben seni seviyorum. Kız bunu unutma. Vallahi gelemeyeyim ama sebeplerim var anlatırım.
Ben de seni seviyorum ablam. <laughs> E, bugün gelmişsin ya şaşırdım ama.
Orada bir... <laughs>
<laughs> Vallahi şaşırdım, mutlu oldum ama.
Ay, vallahi
Vallahi.
Asaletim ki yazı da vallahi başımda çok büyük bir şey bir şeyler var, o yüzden gelemeyeyim.
Olsun ablam, sağlığın yerinde olsun.
Gelemedim. Bugün geldik daha şey.
Sen iyi ol, önemli olan o. Önce sağlığın, önce sen. Sen iyi ol, bana yeter.
Allah razı olsun.
Her şey site sanal değil.
Allah razı olsun.
Bak bizim telefonla görüşecek kadar bir yakınlığımız var yani.
Allah'ına kurban.
<laughs>
Ee, gülüm vallahi mik çalacağım. Beni banlama, tamam mı?
Tamam abla, hiçbir şey. Ben sanki seni banlıyorum da nedir benim senden çektiğim?
Yok olsun.
<laughs>
Yok. <laughs>
Ah, ah ömrümü yiyen ablam. <laughs>
Yok sadece orada çalacağım ya. Şimdi orada birilerine laf ederse sen beni görme, tamam mı? Herkesten baş ederim.
Tamam abla. Hiç sen bir kere çıktığında ben susuyorum, tamam mı?
Seviyorum. Tamam, seni seviyorum.
Ben de seni çok severim ablacığım. İyi ki varsın.
Allah'a emanet ol. Allah'ım gönlüne göre versin inşallah. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Amin amin. Sen de güzel ablam benim. Bu arada sayemde ablamı da duymuş oldunuz.
Anam, mik Demeyeyim bu şey, anam anam avradım olsun mikroyu değerledim.
Anam avradım olsun. Ben söyledim ya mikrofona seni veriyorum diye.
<laughs> Ben onu anlamadım. Gülüm ağzımdan hadi bir şey çıksaydı ben sessiz değil.
<laughs> Tamam ablam.
Ne? Tamam haydi oradakileri de seviyorum zaten. Haydi öpüyorum, Allah'a emanet ol.
Sen de sen de canım ablam benim, öpüyorum seni. İyi bak kendine, Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Senden de canım ablam, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz inşallah.
<laughs> İnşallah inşallah.
Ay. Ay.
<laughs> Aleykümselam, burada hoş geldin Kabus sen de. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki hemencek o güzel sesiyle, o güzel yorumuyla ablama mikrofonu davet ediyoruz değil mi? Hani alkışlar bir gelsin bakayım ablama. Hadi bakayım. <laughs>
Evet, tekrardan selam, merhabalar. Bu arada arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ee, özelimdekiler, valla ben e, gerçekten özele bakamıyorum. Kusura bakmayın. Dikkatimi çekiyor. Detone oluyorum. Ondan dolayı şimdi bir istek geldi. Can kuşumun bir isteği geldi bana.